portföyünüzü 5 yıl boyunca hiç değiştirmemeniz gerekse hangi varlıkları seçerdiniz? 5 sene tutuyorsun abi. Şimdi böyle bir ortamda 5 sene tutacağım. Ya mutlaka benim hissem olur. Çünkü işim gereği, yapım gereği. Riski sevmem ama mutlaka riski dengeleyecek unsurlarla bir hisse senedi tarafım olur. Bunu artık ama globale de çevirmek gerekiyor. Günün şartlarını sadece yani bizim hisselerle Borsa İstanbul'daki gönül verdik finansal okul arttırmak. Borsa İstanbul'un kapitalizasyonunu arttırmak, derinliğini arttırmak. Çünkü sermaye piyasası gelişmiş ülkeler, gelişmiş ülke statüsüne ulaşıyor. Ve biz amacımız bu olmalı zaten. Ama tabii yanına globali de düşünerek, çünkü bir yere gidiyor dünya bunu iyi görmek lazım. Bir yandan hani yapay zeka deniyor, teknoloji deniyor ama en son okuduğumda Dünya Bankası IMF ortak bir raporda ilk 5 meslek grubuna baktım. Hiç öyle sandığımız şeyler değil. Yani tır şoförü arıyorlar, tarım evet. işçisi arıyorlar vesaire. E, i̇klim değişiyor, demek ki emtia tarafına bir bakmak lazım. Evet. Özellikle bu çok konuşulan Rusya-Ukrayna savaşında da öne çıkan nadir elementler vesaire. Yani biraz e, fon tarafında, emtia tarafında kullanacağım bir süreç. E, ben vazgeçilmezim biliyorsun, sen de iyi bilirsin. Altın. Altın e, tabii, altın hep olmalı olacaktır. Trump'ın olduğu başkan olduğu bir dönemde 5 senelik perspektif diyorsak sürdürülebilir enerji kaynakları vesaire gümüşü de biraz artık hikayesiyle bunun yanına koymak gerekir. Bir de tabi Amerika çok bastırıyor. Bugüne kadar hep o tarafa muhafazakar olmama rağmen artık blockchain teknolojisinin ödeme ve teminat aracı olarak kullanılabilecek Kaçılmaz, alanı. Tabii. Bitcoin veya işte evet. hani Ethereum deniyor, Ripple deniyor vesaire. Bunlardan bir şey ama mutlaka bir nakitte olmalı. Her ne kadar beslene hiç dokunmayacak olsak da. Bir de tahvil tarafı benim çok ilgimi çekiyor. Tahvilde de ya kriz çıkacak, dünyanın başına bir dert açacak. Ya da tahvil de orta vadeli bir ralli, o beslene sürmeyebilir ama. Evet. Bir getiriyle piyasaları destekleyecek. Tam da onun ortasındayız. Oraya da bir şöyle virgül bırakayım. Böyle bir cevap vermiş.